Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olursanız sevinirim. Araçlara meraklıysanız araçlara hakkında bilgi verici içerikler var. Bunları beğenirseniz sevinirim. Şimdi sorun, eğer LPG'li araçlarınızda sabahları marşı geç alıyorsa veya marş çok uzun sürüyorsa sebebi nedir? Yani daha önce aracım tek marşta, yarım marşta çalışıyordu ama şimdi geç çalışıyor diyenler bunu izlesin. Şimdi şu görmüş olduğunuz LPG regülatörü. Ben bunu değiştirdim. Şimdi LPG regülatörleri de şu içindeki bulunan contalar, diyaframlar, bunlar zamanla deliniyor. Delinince gaz kaçırıyor. Yani siz aracı evinizin yanına koyduğunuzda bu diyaframdan kaçan gaz şu borudan emme manifolduna gidiyor ve emme manifolduna sabaha kadar doluyor. Sabah siz marşa bastığınızda benzinle gaz ikisi bir zengin karışım olduğu için aracınız boğuluyor, geç çalışıyor. Hatta 1-2 marşta çalışıyor. Ama eğer diyaframınız delik değilse, regülatörünüz sağlamsa yarım marşta aracınız çalışır. Şimdi bunu nasıl test edeceksiniz onu size göstereyim. Şu boruyu şuradan kelepçesinden çıkartacaksınız. Bunun üzerine ister sabunlu suyla bir köpük yapıp eğer buradan regülatörden kabarcık geliyorsa geçmiş olsun, diyaframınız deliktir. Şimdi bunu diyafram tamir takımları var ama her marka regülatörde bulunmuyor. Ben de kendi regülatörümde tamir takımı bulamadığım için yenisini aldım. Ama bunun devamı var. Yani 60 liraya bunun tamir takımı var. Yani siz de tamir takımını bulabilirseniz kendiniz tamir takımıyla değiştirebilirsiniz. Buradan cıvatalarından söküp o diyafram contaları değişiyor, yeniden takılıyor. Dolayısıyla sorununuz bitiyor. Yani demek istediğim şu ki eğer aracınız sabahları geç çalışıyorsa bilin ki sebebi budur. Regülatör diyaframı deliktir. Buradan emme manifolduna gaz kaçıyordur. Yani bu videoyu bilgi amaçlı çektim. Başınızda böyle bir şey varsa sebebi budur. İyi günler.